Güneşli bir günde Domdom ve arkadaşları evlerinde vakit geçiriyordu. Minik yaramaz Domdom'un kahvesini alıp mideye indirdi. Tabii ki Domdom buna çok kızdı. Yakala onu Domdom. Diğerleri de boş durmadı. Hayır. Hayır yapmayın. Zavallı Domdom ne hale geldi. Hayır, hayır itmeyin o dolabı. Ama ittiler. Kapı mı çaldı? Ay evet kapı çalmış. Domdom kapıyı açmaya gitti. O da ne? Bu bir bebek. Nasıl da bağırıyor. Kim bıraktı bu bebeği buraya acaba? Domdom şimdi minik bebeğe çok iyi bakacak. Ağlama bebekçik. Domdom bebeğin neden ağladığını buldu. Hadi oynayalım. Hop hop hop. Oo. Yine ağlamaya başladı. Domdom onun acıkmış olabileceğini düşündü. Al bakalım sütünü. İşte minik yaramazlar da geldi. Bebeğin sütünü görünce nasıl da ağızları sulandı. Minik yaramaz bebeğin biberonunu zorla aldı. Zavallı bebek nasıl da ağlıyor. Domdom durumu fark edince hemen koştu. Hadi Domdom yakala küçük fareyi. Hayır. İşte albay da geldi. Gürültüleri duymuş olmalı. Bu da ne? Bu bir bebek. Şimdi hesap sorma zamanı. Kim yapıyor bu gürültüleri acaba? Sen mi? Yoksa sen mi? Domdom çok korktu. Sonunda kurtuldular. Domdom tatlı bebeğe süt verecek. Al bakalım iç sütünü. Bebekçik yine fırlattı. O da anne minik yaramaz yakalayıverdi. İçti içti şişti. Al sana. Albay süt ısıtıyor. Isınıp ısınmadığını da eliyle kontrol ediyor. Minik yaramazlar yine ortaya çıktı. O da ne? Hayır albay, hayır. Minik yaramazlar sütü kaçırıyor. Domdom sütü ellerinden alıp biberona doldurdu. Alın size süt. Sütü minik bebeğin içmesi gerekiyor. Minik yaramazlar sütü almak için her yolu deniyorlar. Koca köpek onları kovalıyor. Yakala onları koca köpek.
O da nesi? Zavallı köpek ne hale geldi. Şimdi de Domdom onları kovalıyor. Ah Domdom, ne yaptın sen? Domdom bebeği mutlu etmek için uğraşıp duruyor. Minik yaramazlar rahat durmuyor tabii. Bebek Domdom'un elinden uçtu. Yakala onu albay. Minik yaramazlar yine iş başında. Yine tuzak kurdular. Aa! Bebeği alıp götürüyorlar. Domdom da peşlerinden gidiyor. Hayır, o da ne? Bebek küvette. Dikkat edin. Daha fazla açmayın suyu. Gel buraya minik bebekçik. Minik yaramazlar Domdom'a yine zarar verecekler. Hayır! Zavallı Domdom. Minik yaramazlar yine çok eğlendi. Neyse ki koca köpek yakaladı tatlı bebeği. Herkes mışıl mışıl uyuyor. Yine nereden çıktı bu minik yaramazlar? Bebeği nereye götürüyorlar? Ah, olamaz! Bebekçik durmadan ağlıyor. Minik yaramaz ona elma verdi. Bebek elmayı ısıramaz ki. Dişleri yok onun daha. Yine ağlıyor. Hadi eğlenelim. İşte buldular onları. Domdom minik bebeği aldı sonunda. Minik yaramazlar da cezalarını nihayet buldular. Domdom şimdi minik bebeğe süt verecek. Al bakalım tatlı bebek. İç sütünü. Of, hala ağlıyor. Al sana bir süt daha. Bir tane daha, bir tane daha. Al hepsini iç. Oo, çok kötü koktu. Domdom yeni uyandı. O da ne? Bu ne dağınıklık böyle? Peki bebek nerede? Bebek yatağında yok. Nerede olabilir acaba? Domdom minik yaramazlara soruyor. Ama onlar da bilmiyorlar. Mutfakta olabilir mi? Evet, mutfakta.
Kapı mı çaldı? Albay kapıyı açmaya gitti. Bu da kim? Kadın albayı bir vuruşta yere serdi. Çekilin bakalım şuradan. Gel bana tatlı bebeğim. Gel annene. Gelin bakalım buraya. Güle güle tatlı bebek. Seni çok özleyeceğiz. Minik yaramazlar yine plan yapıyor. Şimdi de onlar bebek oldular. Minik yaramazlar ne kadar da keyifliler. Yemek hazırlarken çok eğleniyorlar. Aa, harika bir sandviç oldu. Sevinçten zıplarken buz kalıbına düştüler. Minikleri yakalayıp buzluğa koydu. Zavallıcıklar dondu. Hah, çıktı sonunda. Arkadaşını da çıkardı. Diğerini çıkaramıyor. Şimdi onu kurtarmanın yollarını arıyorlar. O da ne? Ateş yakıp buzları eritiyorlar. Şimdi ne yapıyorlar? Domdoma tuzak mı kuruyorlar yoksa? Domdom yemeğini yiyor. Dolaptan su alacak galiba. Hayır! Zavallı Domdom. Elektrik çarpınca ne oldu Domdom'a? Bebek gibi davranıyor Domdom. Minik yaramazlar onunla dalga geçiyor. Yakaladı bir tanesini. Bırakmıyor onu.
Zavallı Domdom'u ağlattılar. Minik yaramazlar ona ne olduğunu anlamaya çalışıyorlar. Akıllarına bir fikir geldi. Eline oklavayı verecekler, o da onları dövecek. Aa, olmadı. Onu biberon zannetti. Minikler şaşkın. En iyisi onun yaşını ölçmek. O da ne? Domdom'un beyni altı aylık bir bebeğinki kadar. Gerçekten çok tuhaf. En iyisi sessizce oradan uzaklaşmak. Hayır, yine ağlamaya başladı. Hadi neşelen bakalım. Şimdi ona her şeyi hatırlatmaya çalışıyorlar. Ama o anlamıyor bir türlü. Yine ağlamaya başladı. Minik yaramazlar ona tıpkı bir bebek gibi bakıyorlar. Şimdi eğlence zamanı. Yine ne oldu? Acıkmış olmalı. Yemek getirdiler ona. Yemeği istemedi ama. Şimdi de mama yapıyorlar. Ay, miniğin elleri yandı. Kurtardılar onu. Ama biberon paramparça oldu. Şimdi de bezelye getirdiler ona. Hadi ye. Yemiyor. Gıdı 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 gıdı. <laughs> Çok eğleniyor. Al bakalım Domdom. Olamaz. Hepsini çıkardı. Aa, nereye kayboldu birden?
İşte burada. Onu yakalamak için işe koyuldular. Evet, yukarıya çıktılar nihayet. Yine nereye gitti? Hayır hayır, dokunma prizlere. Hayır Domdom. Olamaz. Buna ne dersin? Beşik iyi geldi. Mışıl mışıl uyuyor. Minik yaramazlar biraz dinlensin. Aa, biri şapur şupur şeker yiyor. Domdom uyandı. Galiba onun canı da şeker çekti. Yine ağlamaya başladı. Lütfen sus artık. Şekeri istiyor. Ama minik vermiyor. Çabuk ver onu. Ver dedim sana. Ver şunu. Ver. Sonunda aldı. Domdom çok sevindi buna. Sevindi ama şekeri almıyor. Hadi sen ye bari. Anlaşılan Domdom oyun istiyor. Zavallı minikler ne hale geldiler. Domdom'dan kaçıyorlar şimdi. Oh! Bu sefer ne oldu acaba? Minik yaramazlar hemen test edecek. Aa! Domdom iyileşmiş. Minikler Domdom'un geri gelmesine çok sevindiler.
Hmm, Domdom dondurma yapıyor. Tabağa önce muz koydu. Üzerine dondurma topları.
Sonra da badem ve fıstık. Hepsini güzelce kırdı ve üzerine serpti. Aa, en üstte de bal dökecek. Gerçekten harika bir dondurma tabağı hazırladı. Tabii ki bunu gören minik yaramazların ağızları sulandı. Dondurmayı almak için her yolu deneyecekler. Ha, o da ne? Zavallı Domdom. İşte şimdi dondurmayı mideye indirebilecekler. Nasıl da afiyetle yiyorlar. Albay da geldi. Çabuk bırakın dondurmayı. Minikler çok korktu. Aa, albay! Ah, boşuna sevinmeyin. Aha, Domdom ve albay geliyor. Gelin buraya. Kaçamazsınız. Şimdi yakalayacaklar sizi. Hey, gerçekten hızlı gidiyorlar. Yakalamak çok zor. Woohoo! Ah, olamaz. Aman Domdom, dikkatli olun. Ah! Oh! Ah, neyse ki kurtuldular. Miniklerin tuzakları bitmiyor. Ah! Dondurma kamyonuna çarptılar. Her yer dondurma oldu. Ne kokuyor? Dondurma mı? Herkes kokudan etkilendi. Kokuya doğru gidiyorlar. Minik yaramazlar evdeki tüm dondurmayı yediler. Nasıl da ağlıyor dondurma bitti diye. Dur ağlama. Ben şimdi dondurma bulacağım. Burada yok, burada da. Aa, onun da karnı acıktı. Gelin koca köpeğin evine bakalım. Aha, işte burada. Koca köpek, ne oldu sana? Ah, minikler çok korktu. Kaçın! Olamaz. Herkes dondurma peşinde. Minikler ne yapacak şimdi? Olamaz. Koca köpek dondurmayı aldı ama altında minik var. Mideye indirdi onları. Diğerleri gerçekten çok korkuyor. Aha, neyse ki miniği yutmamış. Kaçın! Albayla Domdom sıkıştırdılar onları. Akıllı minik bir fikir buldu galiba. Arabaya atladıkları gibi kaçtılar. Orada bir tünel var. Hayır, hayır, tren geliyormuş. Olamaz. Herkes dondurma peşinde. Minikler nereye kaçacaklarını şaşırdılar. Ah, bir bu eksikti. Uçağın pilotu mu o gelen? Ah, olamaz. Neyse ki ondan kurtuldular. Koca köpek onların direğini devirmeye çalışıyor.
<laughs> Helikopterle kaçıyorlar şimdi de. Sincap onları yakaladı. Hop! Kurtulduklarını zannediyorlar ama yanılıyorlar. Şimdi de alışveriş merkezine girdiler. Ne kadar da çok dondurma var. Ha! Dondurma içinde yüzüyorlar. Ah, her şeyi yiyip içiyorlar. Hayır! Buraya gelmişler. Hemen bir plan yaptılar. Durun, hemen sevinmeyin. Heh, saklandılar. Açın kapıyı! Nasıl da korkuyor zavallıcıklar. Ah, sonunda kapıyı kırdılar. Bütün dondurmaları bitirecekler. Ah, Mini'nin aklına bir şey geldi. Oh! Aa! Oh! <laughs> Herkese makyaj yaptılar. Hadi dans zamanı. Hop, hop, hop. <laughs> Oh! <laughs> Siz kiminle dalga geçiyorsunuz? Gelin buraya! Yine bir plan yaptılar. Yavaş olun. Oh, eve çarptılar. Minikler telaşlandı. Yine geliyorlar. Saklanın! Dondurma! Minikleri arıyorlar. Aa, öptü onları. Minikler şaşırdı. Aha, aklına bir fikir geldi. Kirli çoraplarının kokusuyla kaçırmaya çalışacak onları anlaşılan. Alın size. Çok kötü kokuyor. Ah, minikler çok mutlu. Şimdi sırada ne var? Kırmızı dondurma mı o? Ah, acıymış. Sütü iç rahatlarsın. Aa, domdom iyileşti. Tıpkı eskisi gibi oldu. Acılı dondurma sayesinde oldu demek ki. Bu demek oluyor ki herkes acılı dondurma yerse iyileşebilir.
Evet. Hadi yiyin bakalım. İyileştiler. Peki albay? <laughs> Birazdan o da iyileşecek. <laughs> Afiyetle ye bakalım. Heh, o da iyileşti. Koca köpek ona çok sinirlendi ama. Al bakalım sana, al, al, al.